H T Spor ekranlarında magazin ve sporu buluşturan program H T Spor Magazin'e hoş geldiniz. Çok özel ve çok eğlenceli özel röportajımızla, spor magazin dünyasından nostaljik görüntülerle, haber turumuzla ve araştırmalarımızla karşınızdayız. Bakalım bu hafta programımızda neler izleyeceğiz?
Wanda Nara'nın çılgın doğum günü partisi. Icardi'nin boşanmaya çalıştığı ex yenge rapçi sevgilisiyle nasıl havuza daldı? Trabzonsporlu Ekin Uzunlar Fenerbahçelileri çok kızdıracak.
iki bin on ve iki bin on bir şampiyonu Trabzonspor.
Spor magazin dünyasında haftanın dikkat çeken haberleri geliyor.
Fenerbahçe'm seninle bak yine şampiyon. Golleri ata ata saha.
Fanatik Fenerbahçeli Alişan'la
Fenerbahçe'm
Beşiktaş Fenerbahçe derbisini izledik.
Gol ya! Girmedi mi?
Kıbrıs'taki heyecan dolu derbi anlarında Alişan nasıl hop oturup hop kalktı? Alişan bir sıfır kaybedilen derbi sonrası ne dedi?
Bir daha sen maçı izler miyiz?
Simge Sağın'ı kızdıran Icardi sorusu.
Yakıştırırlar. Bekar kadın olunca. Evet. Başka sorunuz yoksa ben içeri geçiyorum. Teşekkür ediyorum.
Eyüp Panteri Berke Özer aşkıyla görüntülendi. Aşkı yeşil sahada bulan Melisa Döngel'den çarpıcı sözler.
Güçlü kadınlar her yiğidin harcı değil.
Sporun yıldızlarının sosyal hayattaki görüntüleri, ünlülerle spor magazin sohbetleri. İşte gündüzüyle gecesiyle haftanın spor magazin gündemi.
Sibel Can'ın büyük Fenerbahçe tutkusu. Galatasaraylı Mahsun Kırmızıgül'ün Bülent Ersoylu halı saha maçı. İbrahim Tatlıses'in şalvarla futbol oynadığı günler. H T Spor Magazin sunar. Spor Magazin'de futbol tutkunu ünlülerle T B T zamanı.
Spor magazin dünyası renkli bir haftayı geride bıraktı. Bakın spor ve magazinin buluştuğu renkli haber turumuzda neler var. Birlikte izliyoruz.
Wanda Nara'nın çılgın doğum günü partisi. Icardi'nin boşanmaya çalıştığı ex yenge rapçi sevgilisiyle nasıl havuza daldı? Trabzonsporlu Ekin Uzunlar Fenerbahçelileri çok kızdıracak.
iki bin on ve iki bin on bir şampiyonu Trabzonspor.
Spor magazin dünyasında haftanın dikkat çeken haberleri geliyor. Volkan Demirel'in eşi Zeynep Demirel'in sunduğu Yenge F C programının konuğu Galatasaray'ın yıldızı Kaan Ayhan'ın eşi Aylin Ayhan'dı. Aylin Ayhan eşiyle ilgili sorulara esprili yanıtlar verdi.
Rahatsız olduğun için Kaan'ın sosyal medya hesabından birini takipten çıkarttırdın mı?
Evet. <laughs> Yaptım. Kim yapmadı? <laughs>
Helal olsun sana. Kaan hiç doğum gününü ya da özel bir günü unuttu mu?
Unutur ama yani genel olarak böyle şeyleri çok önemseyen bir insan değil. Yani üstüme alınmam pek doğruya doğru.
Kaan'ın sevmediğin bir alışkanlığını değiştirmesini istedin mi?
İstedim. Değiştirmedi.
<laughs> Çok iyi ya. Neydi?
Aa, söylemem. <laughs> Söyleyemem.
Kaan Ayhan'ın tüm takımın katıldığı otuzuncu yaş gününe geliyor söz.
Kaan'a bir doğum günü organizasyonu yapmışsın.
Hı hı. <laughs>
Bütün takım izin günleri olmasına rağmen gitmiş, gelmiş organizasyona.
Evet. Sağ olsunlar gerçekten.
Çok fazla konuşuldu.
Hı hı.
Hatta işte çoğu insan mesela Galatasaray'ın başarısını bile buna bağladı. İşte aranızdaki o diyaloğa vesaire falan.
Hak veririm. Hı hı.
Senin organize ediyor olman çok hoşuma gitti. Takımın ayrıca katılması da benim çok hoşuma gitti.
Evet.
Sen mi organize ettin bütün her şeyi?
Hı hı. Ya şöyle bir durum var. Kaan doğum gününü kutlamaktan asla hoşlanmaz. Zaten Kaan doğum günü, evet, hiç kutlayın, doğru düzgün hiç kutlamadı ki zaten Kaan doğum günü on Kasım.
Söyledin az önce zaten özel günde pek sevmiyor diye.
Zaten o gün kutlayamıyoruz ne yazık ki.
Aa, oradan belki gelen bir şeydir.
Olabilir belki de ondan dolayı ama ben e, otuzuncu yaşını her zaman dedim Kaan'a kutlayacağız dedim.
Olabilir.
Yani kutlayacağız, umurumda değil. Kutlamak zorundayız.
otuz evet ya kutlanır ama.
Çünkü yani bugüne kadar kutlamamışsın, kutlayacağız.
Aylin Ayhan, Galatasaray'ın başarısının altında aile yapısının büyük payı olduğunu söyledi.
Şu an ben içinde olduğum için demiyorum. Bilmiyorum Galatasaray, tabii ki öbür kulüpleri bilemem ama Galatasaray'ın gerçekten aile yapısı bambaşka. Aile anlayışı çok farklı. Yani aile her zaman ön planda ve biz bunu aileler, hani futbolcu aileleri bile bunu hissedip hani reflekte edip geri verebiliyoruz. O yüzden bu bize çok büyük bir şey katıyor aslında. Çok çok güzel bir aile ortamı, boşuna dememişler yani. Ben de hep duyuyordum, gelince ben de yaşadım. Çok güzel.
Yok, o Fenerbahçe'de de var şimdi.
<laughs> Yok onu da o yüzden.
<laughs>
Trabzonspor taraftarı Ekin Uzunlar takımıyla ilgili sözleri nedeniyle zaman zaman linç yese de Bordo Mavi için konuşmaya devam ediyor.
Geçen Trabzonspor'la ilgili bir şey söyledim, linç ettiler beni. Ya ama beni tanıyan zaten biliyor. Ben bir Trabzonspor taraftarıyım. Bir taraftar gibi konuşuyorum.
Trabzonspor için her türlü fedakarlığa hazır Ekin Uzunlar.
Ben Trabzonspor'un büyük bir taraf, ya Trabzon taraftarıyım. Yani çok da aslında şöyle beste yapmadım, beste yapacağım. Ee, ama o Trabzonspor'a tabii ki de birçok kemençemle çok e, projelerinde yer aldım. Almaya da hazırım. Hiçbir ücret karşılığı beklemeden e, Trabzonspor yönetimi beni aradığı an direkt oradayım, damlarım. Onunla yana problem yok. Takım iyi olsun. Olacak mı? Ol, oluruz, niye olmayalım ki?
Ve Ekin Uzunlar'ın tartışılacak sözleri. Ünlü şarkıcıya göre ilan edilen takım Fenerbahçe olsa da iki bin on iki bin on bir yılının şampiyonu Trabzonspor.
İki tane şampiyonluğumuz var. iki bin on, iki bin on, iki bin on birimiz var. Ee, iki bin on ve iki bin on bir şampiyonu Trabzonspor. Hayır, Trabzonspor. Fenerbahçe değil, değil. Burada tartışmayalım, değil. Değil, tartışmayalım. Güvenlik. <laughs> Ve biliyorsunuz ki iki yıl önceki almış, iki yıl önceki şampiyonluğumuz da var.
Sizin bir sloganınız da var Trabzonspor'la.
Evet, benim bir sloganım var. Trabzonspor bizim hafta sonu eğlencemiz değil, hayat felsefemizdir. O yüzden biz Trabzonspor'u abimiz, kardeşimiz, evladımız, babamız, anamız gibi görüyoruz. O yüzden bizim için çok önemli.
Icardi'nin boşanmaya çalıştığı Wanda Nara yeni yaşını çılgın bir doğum günü partisiyle kutladı. Wanda Nara'nın aile üyelerinin ve yakın dostlarının katıldığı çılgın partide rapçi sevgilisi L-Gante başroldeydi.
L-Gante ve Wanda Nara'nın havuza daldığı anlar Arjantin basınında manşetleri süsledi. Tüm bunlar yaşanırken Wanda Nara'nın başı yasa dışı bahis reklamıyla dertte. Arjantin basınındaki iddiaya göre Nara ülkesindeki yasa dışı bahis soruşturmasında bir milyon peso cezaya çarptırıldı.
In my dreams, so many never-ending alleyways. I don't know what it means.
Fenerbahçe'nin aile babası forveti Edin Dzeko'nun eşi Amra Dzeko boksla form tutuyor. Sadece eşi değil, Dzeko'nun kızları da boksa meraklı. Galatasaray'ın Kolombiyalı defans oyuncusu Davinson Sanchez ikinci kez baba olacağını bu paylaşımlarla duyurdu.
Los días van pasando, el tiempo presionando, pero yo estoy en el presente. Las cosas más bonitas, bebé, de la vida no se ven, pero se sienten.
Trabzonsporlu Ozan Tufan oğluyla tavla oynadığı anları paylaştı. Galatasaraylı Torreira, Sarı Kırmızılıların kadın voleybol takımının maçına gitti ve taraftara böyle üçlü çektirdi. Mertens'in sevimli oğlu Ciro'nun babasıyla birlikte futbol antrenmanı yaptığı anlar sosyal medyada ilgi gördü.
Wow, Louis. Wow, Louis. Wow, Louis. In. Catch it. So, up, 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 up. Yeah!
That's when I remember, that's when I remember. Take me to the feeling, boy, you know the one.
Simge Sağın'ı kızdıran Icardi sorusu.
Yakıştırırlar bekar kadın olunca. Evet. Başka sorunuz yoksa ben içeri geçiyorum. Teşekkür ediyorum.
Eyüp Panteri Berke Özer aşkıyla görüntülendi. Aşkı yeşil sahada bulan Melisa Döngel'den çarpıcı sözler.
Güçlü kadınlar her yiğidin harcı değil.
Sporun yıldızlarının sosyal hayattaki görüntüleri, ünlülerle spor magazin sohbetleri. İşte gündüzüyle gecesiyle haftanın spor magazin gündemi. Sibel Can'ın büyük Fenerbahçe tutkusu. Galatasaraylı Mahsun Kırmızıgül'ün Bülent Ersoylu halı saha maçı. İbrahim Tatlıses'in şalvarla futbol oynadığı günler. H T Spor Magazin sunar. Spor Magazin'de futbol tutkunu ünlülerle T B T zamanı.
Fanatik Fenerbahçeli Alişan'la son Beşiktaş-Fenerbahçe derbisini birlikte izledik. Kıbrıs'ta sahne öncesi maçı izleyen Alişan'ın yaşadığı üzüntü kameralarımıza bakın nasıl yansıdı.
Fenerbahçe'm seninle bak yine şampiyon. Golleri ata ata saha.
Fanatik Fenerbahçeli Alişan'la
Fenerbahçe'm
Beşiktaş-Fenerbahçe derbisini izledik.
Gol ya! Girmedi mi?
Kıbrıs'taki heyecan dolu derbi anlarında Alişan nasıl hop oturup hop kalktı? Alişan bir sıfır kaybedilen derbi sonrası ne dedi?
Bir daha sen o maçı izler miyiz?
Fenerbahçeli ünlülerin en fanatiklerinden biridir Alişan.
Golleri ata ata sahalarda biz coşuyoruz. Fenerbahçe.
Öyle bir Fenerbahçeli ki Alişan, Şener Şen'in Çıplak Vatandaş filminde Fenerbahçe maçının önünde omuzlardaki çubuklu formalı küçük çocuk Alişan'ın ta kendisi.
Fenerbahçe en büyük Fenerbahçe büyük yok.
En büyük Fener, başka büyük yok.
Geçen hafta oynanan Beşiktaş-Fenerbahçe derbisini Kıbrıs'ta Alişan'la birlikte izledi H T Spor kameraları.
Şimdi derbi olduğu için derbilerin sonuçta şeyi yok. Ee, bir favorisi yok. Ne kadar formda olursan ol. Sonuçta Beşiktaş'ın sahasında muhteşem bir taraftar var Beşiktaş'ın da. Ee, o yüzden e, tabii ki bir soru olsun bizim olsun yani.
Fenerbahçeliliğini konuşalım Alişan'la.
Babadan geldi, dededen geldi, bana geldi, benden oğluma geldi. Demin onunla konuştum. O da İstanbul'da televizyon <laughs> karşısına geçmiş maçı bekliyor.
O da bir dönem profesyonel futbol oynayan isimlerden.
Futbolda oynadım bir dönem. Futbol Aynen aynen futbolda oynadım bir dönem.
Sadece taraftar değilsiniz, anlıyorsunuz.
Bir gün Fenerbahçe'ye yönetici olmayı ister mi ünlü şarkıcı?
Yönetici olup, çok iyi bir taraftar olup yönetici olursan, bir de takım başarısı olursa e, bence çok büyük üzüntü olur. Ben kendimi o şeye kesinlikle sokamam.
Oğlunu da Fenerbahçeli yetiştiriyor Alişan. Babası gibi futbola ilgi duyuyor mu peki oğlu Burak?
Oynuyor oynuyor. O da çok iyi bir solak. Onu yetiştiriyorum.
Ve maç başlıyor. Alişan heyecanlı derbide hop oturup hop kalkıyor.
Fenerbahçe'm seninle bak yine şampiyon. Golleri ata ata sahalarda.
Fenerbahçe'nin Dzeko ile kaçırdığı golde böyle ayaklanıyor Alişan.
Girmedi mi? Şampiyonsun Fenerbahçem, gel buraya. Bu taraf.
Maçın ilk yarısının sonunda Alişan oyundan memnun değil.
Son yıllarda izlediğim en kötü Fenerbahçe Beşiktaş maçı. İlk yarı olarak. Bir gol olması lazım. İki taraftan bir gol atsın ki bir maç heyecanlansın. Hiç kimse yakın değil. Beşiktaş kaçırdı golleri. Biz, bizim bir tane çizgiden döndü de Beşiktaş'la karşı karşıya kaçırdı. Evet. İzlemeyeceğim ikinci yarıyı.
Beşiktaş'ın golü gelince adeta yıkılıyor.
Sen olmazsan Fenerbahçem biz neyleriz? Şampiyon.
Ve maç sonunda Alişan üzgün.
Bir daha sen o maçı izler miyim? Kötü de bir kadro çıkardı. Mourinho Mourinho dedik. Güvendiğimiz dağlara kar, yine kar yağdı.
Mağlubiyete rağmen Alişan maç sonrası çıktığı sahnede coşturuyor konuklarını.
İkimize birden yükleniyorlar ama sen ağlama. Durma git, buna da alışırım. Olmasan da seni yaşatırım.
Sibel Can'ın büyük Fenerbahçe tutkusu. Galatasaraylı Mahsun Kırmızıgül'ün Bülent Ersoylu halı saha maçı. İbrahim Tatlıses'in şalvarla futbol oynadığı günler. H T Spor Magazin sunar. Spor Magazin'de futbol tutkunu ünlülerle T B T zamanı.
H T Spor Magazin sıradaki haberimizle devam ediyor.
Simge Sağın'ı kızdıran Icardi sorusu.
Yakıştırırlar bekar kadın olunca. Evet. Başka sorunuz yoksa ben içeri geçiyorum. Teşekkür ediyorum.
Eyüp Panteri Berke Özer aşkıyla görüntülendi. Aşkı yeşil sahada bulan Melisa Döngel'den çarpıcı sözler.
Güçlü kadınlar her yiğidin harcı değil.
Sporun yıldızlarının sosyal hayattaki görüntüleri, ünlülerle spor magazin sohbetleri. İşte gündüzüyle gecesiyle haftanın spor magazin gündemi. İbrahim Kutluay sevgilisi Edwina Sponza ile cadde turunda.
Güzel bir yıl geçirdik. İnşallah e, iki bin yirmi beş daha da güzel olacak.
Real Madrid'in basketbol takımında forma giyen oğlu Ömer Kutluay'ın durumunu soruyoruz.
E, tabii ki oradaki şartlar biraz daha farklı buraya göre. Hem okula gidiyor hem antrenman yapıyor. Çok yoğun bir temposu var. Fazla vakti yok ama e, mutlu, keyifli, isteyerek yapıyor.
Bir basketbol efsanesi İbrahim Kutluay. Antrenörlük teklifleri almasına rağmen profesyonel olarak yapmayı düşünmüyor.
Ben zaten oğlumla en başından beri olabildiğince ilgilenmeye çalışıyorum ve destek olmaya çalışıyorum. Onun yanında olmak, onun yolunda destek olabilmek önemli olan. O yüzden ben kendi adıma mutluyum ama futbol biliyorsun ülkemizde zaten en çok izlenen ve konuşulan spor dalı olduğu için basketbolcu olarak biz buna alışığız ama basketbol olan ilgi de her geçen gün artarak devam ediyor. Antrenörlük yapmayı düşünmüyorum ama işte Ömer'le birebir olarak ilgileniyorum, onunla antrenman yapıyorum.
İbrahim Kutluay'ın en beğendiği basketbolcumuz N B A'de forma giyen Alperen Şengün.
Alperen çok çok iyi bir oyuncu. Çok da sevdiğim bir kardeşim. Başarılarını hep takip ediyoruz. Onunla gurur duyuyoruz. Umarım daha uzun yıllar hem Türkiye'yi temsil edecek hem de milli takımda bize daha büyük başarılar kazandıracak.
Bir davette Volkan Demirel'in eşi Zeynep Demirel'le beraberiz. Üçüncü hamileliği nasıl gidiyor diye soralım Zeynep Hanım'a.
Üçüncü hamilelik sanırım. Aslında daha tecrübeli olmam gerekirken biraz daha zorlanıyorum. Herhalde çok ara <laughs> verdim ondan. Ee, biraz yorgunluk, işte kemik ağrıları falan oluyor. Ee, az kaldı.
Bekliyoruz.
Ünlüleri buluşturan ödül gecesinde Hakan Altun'la beraberiz. Beşiktaş taraftarı Hakan Altun Fenerbahçe galibiyetiyle mutlu olmuş.
Vallahi izledik, iyi tabii, biz <laughs> Beşiktaşlıyız anadan doğma. Sahneye çıkmak da kolay oldu. <laughs>
Aynı davette Simge Sağın'la beraberiz. Söylediği şarkının Icardi Marşı olması nedeniyle sık sık adı Galatasaraylı Yıldız'la anılan Simge Sağın iki bin yirmi beşten aşk diliyor.
iki bin yirmi beşe aşk diliyorum çünkü şu anda e, bugün düşündüm buraya gelmeden önce. Yani gerçekten Allah'a şükürler olsun her şeyimiz var. Her şeyim var aslında. E, ama bir tek eksik var, o da aşk. İnşallah iki bin yirmi beşte e, kıymet bilen biri denk gelirse neden olmasın, onu diliyorum yani. iki bin yirmi beşteki şeyim bu, dileğim bu.
Muhabirler aradığı aşkın Icardi olup olmadığını sorduğunda geriliyor Simge.
Yakıştırırlar bekar kadın olunca. Evet. Başka sorunuz yoksa ben içeri geçiyorum. Teşekkür ediyorum. Çok açıklama yaptım. Gereken her şeyi söyledim. Bir açıklama daha yapmama gerek yok.
Belli ki aşkın olayımla yıldızı parlayan şarkıcı artık Icardi'nin aşkı olmasına dair iddialara bile bozuluyor.
Gel bir sarayım, aşkın olayım.
Aşkı yeşil sahalarda buldu oyuncu Melisa Döngel. Bandırma sporlu sevgilisi Kerem Atakan Keskin'le katıldığı ödül gecesinde şıklığıyla göz kamaştırdı. Davetten birkaç gece sonra bir başka gecede kameralar karşısına geçen Melisa Döngel, Kerem Atakan Keskin aşkına dair soruları geçiştirdi.
<laughs> Teşekkür ederim. Ne kadar güzel bir gece. <laughs>
Aynı gece kendisini güçlü kadın olarak nitelendiren güzel oyuncu ilginç açıklamalar yapıyor.
Güçlü kadınlar her yiğidin harcı değil. <laughs> Öyle bir şey var tabii.
Yeni yıldan herkese aşk dileyen Melisa Döngel, kendi aşkına dair sorulara yine kelime oyunlarıyla yanıt veriyor.
<laughs> Yani umarım herkes aradığı aşkı bulur.
Siz buldunuz o zaman.
<laughs> Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Eyüpspor Galatasaray maçında yaptığı on iki kurtarışla maçın kahramanı olan kaleci Berke Özer, gecelerde kız arkadaşıyla yemek çıkışı görüntüleniyor.
H T Spor'da T B T zamanı. Ünlüler dünyasında yıllar öncesine gidiyor ve ünlülerin futbol sevdası ve spor merakı ile ilgili ilginç görüntüleri getiriyoruz ekranlarınıza.
Sibel Can'ın büyük Fenerbahçe tutkusu. Galatasaraylı Mahsun Kırmızıgül'ün Bülent Ersoylu halı saha maçı. İbrahim Tatlıses'in şalvarla futbol oynadığı günler. H T Spor Magazin sunar. Spor Magazin'de futbol tutkunu ünlülerle T B T zamanı.
Galatasaray taraftarı Mahsun Kırmızıgül o yıllarda üstünden çıkarmadığı sarı Galatasaray formasıyla halı saha maçına çıkmış. Rakibi Bülent Ersoy'un orkestra kadrosu.
Desteklemeye geldim.
Kimi? Sizin takım mı yoksa Mahsun'un mı?
Fakat e, e, hepsi bana ait. Biri kadrom, biri e, sazende e, üstadlarım. Onun için hepsini desteklemeye geldim. Hepsi benimle ilgili.
Sıkı Galatasaraylı Mahsun Kırmızıgül'ü böyle sıkıştırıyor teknik direktörü Bülent Ersoy.
Galatasaraylısın mı?
Bülent Ersoy'un saz arkadaşlarına karşı forvet oynamaya hazırlanan Mahsun Kırmızıgül'ü uyarıyor Diva. Fazla gol atma bizim çocuklara diyor.
Atmayayım mı diyorsun?
Lime lime ederim etlerini. Ayağına hakim olacaksın. Hep atıcı, vurucu anda şöyle ters döndüreceksin.
Bülent Ersoy'a kaleci olmasını teklif ediyor Mahsun Kırmızıgül.
Yalnız Bülent Hanım kaleye geçerse atamam, bu başka bir şey.
Tabii hele ben geçersem Allah korusun. Ben atmana falan gerek kendiliğinden girer zaten maşallah. <laughs>
Ve işte sahadalar. Bülent Ersoy'la Mahsun Kırmızıgül başlama vuruşunu yapacaklar az sonra.
Yok bunu.
Tamam, harika. Bir dakika. Çok güzel. Buradayız efendim.
Aa, Mahsun düşüyor.
Hayatında ilk kez topa vuracak Bülent Ersoy. Başlama vuruşunu onun yapması isteniyor.
Vurursunuz efendim. Hafif top zaten.
Nasıl vuracağım şimdi? Ucunla mı yanla mı?
Bütün gücünüzle abanın bence.
Hmm.
Aldığı taktikler sayesinde başlama vuruşunu yapıyor Bülent Ersoy. İşte böyle.
Evet buyurun.
Açıldı açıldı. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bülent Hanım başlama vuruşunu yaptınız.
Evet, Allah'a şükür yapabildim.
Ve sonrasında teknik direktör koltuğuna geçip Mahsun Kırmızıgül'e taktikler veriyor Diva.
Hadi Mahsun. Koçum hadi.
Fenerbahçe'ye gönül vermiş ünlülerden İbrahim Tatlıses magazin kameralarıyla memleketi Urfa'ya gitmiş. Belinde şalvarıyla dolaşırken top oynayan çocukları görüyor ve futbol oynamaya başlıyor İbo.
Bak lastik ayakkabılarla böyle. Bir de yazın şey yapar biliyor musun? Çorap giymezsem terler böyle vırç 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 eder. Afek Bavelo. Şalvarlı da ne kadar güzel oynanıyor ha. Şalvarlı bir kaleci düşünebiliyor musun? Hiç gol gitmez.
Onu futbol oynarken göreceğiniz ender görüntülerden biri bu. Kaledeki Urfalı genç gol yemiyor. Gol yemedikçe İbo sinirleniyor.
Ama da imanı bilmiyorum kaçıranlar ya lan.
Sonunda gol atmayı başaran İbrahim Tatlıses kendisini rahmetli futbol efsanesi Maradona'ya da benzetmeyi ihmal etmiyor.
Onu bozmamak için atmadım. Maradona kimi falan.
Spor magazin tarihinin en ses getiren görüntülerinden biri de Sibel Can'ın ünlü hamam sefasıdır. Fenerbahçeli Sibel Can, sarı lacivert peştemalıyla hamama girince yer yerinden oynamıştı. Hamam sefası sonrası Fenerbahçeliliğini ortaya koyuyordu Sibel Can.
Saatler olsun.
Ay çok çok teşekkür ediyorum. Uzun zamandır hamama gitmemiştim.
Yine
Bu çok iyi oldu.
e, peştemalin sarı lacivert.
Gözler ne renk peki?
<laughs>
Peştemal, havlularım sarı, gözlerim gördüğünüz gibi mavi.
Evet.
Laciverte yakın bir mavi onun için. Yine her yerde Fenerbahçe var.
Öyle büyük bir Fenerbahçeli ki Sibel Can, bir dergi için Fenerbahçe formasıyla kamera karşısına geçmiş poz veriyor. O dönem mankenlerden, oyunculardan ve popçulardan daha dikkat çeken bir kadın Sibel Can. Haliyle bu pozlar olay yaratıyor. Çekimde Fenerbahçe formasının birini çıkarıp diğerini giyen Sibel Can, fotomodel edasıyla müthiş kareler veriyor.
H T Spor Magazin'den bu haftalık bu kadar. Gelecek hafta yine spor ve magazinin buluştuğu noktada sizlerin karşısında olacağız. Hoşça kalın.